Doğdu. Kocaeli Üniversitesi Ekonomi Bölümü ve Anadolu Üniversitesi Adalet Bölümü mezunudur. Gıda sektöründe sahibi olduğu şirketle ticari faaliyetlerini sürdürmektedir. Atatürkçü Düşünce Derneği, Alevi Kültür Derneği, G C I Kocaeli, Kocaeli Yükseköğrenim Derneği, Kocaeli Spor Kulübü ve Fenerbahçe Spor Kulübü Kongre üyeliği görevlerini sürdürmektedir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde İzmit İlçe Gençlik Kolları Başkan Yardımcılığı, İl Gençlik Kolları Başkanlığı, Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcılığı, İzmit İlçe Saymanlığı, İzmit İlçe Sekreterliği, İzmit İlçe Başkanlığı, İzmit İlçe Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanlığı, İl Yönetim Kurulu Üyeliği, Kurultay Delegeliği ve Parti Okulu Eğitmenliği görevlerini üstlendi, evlidir. Mehmet Ümit Küçükkaya.